Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Dubai çikolatası deniyoruz. Sonunda biz de bulabildik değil mi?
Evet.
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 Merak ediyor muyuz?
<laughs> Çok.
Çok mu?
Evet.
Tadı neye benziyor acaba?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Bilmiyor musunuz?
Evet, bilmiyorum.
Hadi bakalım açalım ambalajı.
Evet, tamam.
Evet, şimdi Amine İkra bölüyor. Dolaptan çıktı, biraz serttir.
Ay ay.
Ablama kıyım mı?
Oh. <laughs> Böyle.
Bakalım, bir parçasını alayım. Şöyle içini gösterelim. Bakalım ucundan. Sıkı tut. Sıkı tut. Hayır hayır, sıkı tut.
Ay.
Al bakalım. Bir parça alabilir miyim?
Niye tabii. Tabii.
Bu çok.
Annem, ablamın.
Ay.
Hazır mıyız?
1, 2, 3.
Hepsini değil ama. <laughs> Hepsini mi attın ağzına?
Fıstıklı çikolataya benzemiyor mu?
Anne ablam.
Siz içinde ne var?
Ben yemedim.
Fıstık var bence.
Hadi ye.
Fıstıklı çikolataya benziyor.
Krema
Bekle, ağzındaki bitsin. Neye benziyor tadı?
Fıstıklı çikolataya benziyor.
O kadar değil mi?
Hı?
Kadayıf var mı sizce içinde?
Var. Var. Kıtırtısı geliyor.
Çok mu az mı?
Evet.
Çok. Al, al biraz.
Anne sesi dinle anne.
Hiç ses çıkmadı ki.
Ses yok bence.
Hı hı.
Bence klasik Antep fıstıklı çikolata.
Bence.
Bir esprisi yok. Belki markayla alakalıdır.
Bence.
Nasıl buldunuz Ömer Ali Bey?
İyi be.
Yani iyi miydi? 10 üzerinden. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup
Like atmayı.
Abone olmayı,
beğenmeyi
beğenmeyi unutmayın.
unutmayın.
Beğenmekle like atmak aynı değil mi?
Yok. Söyleniş şekilleri farklı aslında, aynı. 10 üzerinden kaç bakalım puan?
10. Çünkü ben normalde fıstık çikolata seviyorum.
Yani normal fıstıklı çikolata.
Evet.
Evet.
10.
Çok güzel tadı.
8.
Ben de 10.
Neyden kırdın 2 puanı?
10 diyorum ben.
Çünkü çok çikolatalıydı ve çok şekerliydi.
Ama <laughs> bence 10 üzerinden 8 olabilir. Yani şeyi yok.
Şekeri fazla.
Yani bilmiyorum.
Ben göstereyim.
Kadayıfı yok gibi sanki içinde.
Evet.
Evet ya. Ama ağızda kıtırtısı geliyor kadayıfın.
Ama tadı yok ki, kadayıf tadı hiç alınmıyor.
Evet.
Normal standart bence kare çikolata gibi
Hiç almıyorum.
Standart.
diyebiliriz.
Evet.
Standart. Ne? Ben orta mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar.
Anneme veriyorum.
Sadece bir ürünümüz vardı, onu denedik.
Yiyeyim mi?
Yeme yeme.
Bence güzel, fena değil ama standart kare çikolata gibi
Evet.
Hadi gel abla.
Antep fıstıklı kare çikolata.
Beşe beşe. Ömer.
Ne yaptın kaşla göz arasında? Hayır ama haksızlık
O ne
Of
yapıyorsun.
ya?
ama.
O çok yedi.
Niye aldın onu oradan?
Benden daha çok yedi.
Benden de.
Niye bu kadar yaptın? Böyle bir şey yaptın oğlum.
Bir de diyor ki çok çok şekerli.
Hayır, bırakır mısın? Niye böyle yaptın? Hani çikolatasına 8 vermiştin?
Bir de yalan atıyor.
Anne bak 3 tane, bak kendi payını yedi, senin payını yedi. Bir de bir tane daha yiyor. Biz bir tane yemişiz.
Evet, Ömer çikolatanın yarısını zaten tek başına Ömer yedi. Kalan yarısını biz üçümüz yedik.
Evet.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.